Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ultra Kill'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sen neydi ya? Sword Machine'ı öldürmüştük. O ismini unuttum bir anda. Böyle videoların daha çok gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle hızlıca gidelim. En son işte dediğim gibi Sword Machine'i öldürmüştük. Bayağı da zorlanmıştık bildiğiniz üzere. Bura ne lan? Ananı. Ölüyordum. Gerçekten güzel oyun ya. Ben bu oyunu sevdim. Serisini de yapıyoruz ya, güzel oldu. Oğlum buralar ne lan? Buralardan geçiyoruz. Ananı, oradan hızlı geçmemiz lazım. Okey. Biraz geç anladık ama olsun. Şöyle hop. Aa, basılı tutunca direkt kayıyormuş. Okey, tamam. Ya salam ben. Bak daha ilk başlar başlamaz direkt şeye başladık anasını satayım. Adını siz söyleyin. Salak gibi ölmeye başladık. Gençler ne var ne yok, nasılsınız? Bayağıdır yayınlara gelen de yok. Hop. Evet, tamam, çıktık, güzel. Checkpoint. Neredeler? Aha. Hadi canım. Oha. Hadi canım. Hadi be, oha lan. Manyak lan bu. Bossları falan değişik bayağı. Dur ya. Silahla kafasına vurayım. Bu daha iyi vuruyor. Kardeşim bir ölür müsün ya? Adam gibi dur lan. Of. Az kaldı. Oo, ikincisi de uyandı. Yuh. Ama canları az ikisinin de. Kanka ben birinizde zor başa çıkıyorum. Bir de al işte. Bir ikincisi geldi başıma ya. Kanka ne yapıyorsun sen Allah için ya. Ronaldo mu Messi mi belli değil şerefsiz. Quaresma.
Hoppa. Futbol topu gönderiyor pezevenk. Adam mısın lan sen? Çat. Çıkıt. Çıkıt. Kankacığım. Oğlum bu çok sıkıntılılar bunlar ya. Hop. Headshot attım, canım yenilendi. Çok güzel. Çok iyi. Çok hoş. Allah. Oğlum hangi birinizle uğraşayım ben? Allah için ya. Hayır, böyle bir karakter niye var oyunda? Şunun birini öldürebilsem. Tamam, o öldü. Manyağa bağladı bu. Oha. Abi lütfen abi, bokunu yiyeyim abi. Abi lütfen abi. Abi aa. Aa, ölüyorum. Of. Hadi. Canı yok lan. Ya ama sıçarım böyle işe ya. Ya kanka ya. Oho. Ya abi ya. Oho. Bam. Abi çok sıkıntılı karakter bunlar ya. Bu oyunlara niye böyle bir karakter var ya? Ay anana ayağına. Kendilerini patlattılar lan. Oğlum bir durun lan. Aa. Oha, bura ne? Asiktir. Oğlum of. Aa, birbirlerini vurdurunca canları gidiyor. Okey. Kanka sen bir düş.
Hayır. Hayır. O. Sıçarım böyle işe ha. Yeter lan. Aa. Kanka. Oğlum manyağa bağlıyor. Bu sıkıntı oluyor o da ya. Bum çakalaka. Ultrakill serisini beğeniyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten güzel bir oyun ya bence. Bu arada Green Hill miydi neydi ya? Ya da Stand Up Tip miydi? Ondan birine başlamayı düşünüyorum The Forest'tan sonra. Şerefsiz bir de ikiler iki oldular. Ya oğlum birinden kaçtım diğeri vurdu ya. Ya tövbe ağzım bozulacak ya. Ağzıma attı pezevenk ya. Ya oğlum bak küfür etmeyin diyorum. Zorla küfür ettiriyorum bana ya. Senin ananı... Oğlum o topu var ya alırım bir yerlerine sokarım. Beni sinir etme. Ananı senin ya. Çocuğu ya. Sıçayım senin belanı. Yeter lan yeter. Yeter lan yeter. Yeter lan. Ay ananı boş yere. Ya 3 can ne ya? Uyuz oldum. Kardeşim sen ne uyuz bir karaktersin. Çık git başımdan ya. Messi gibi pezevenk ya.
Kankası da geldi ya. Hay ananın kankanı ya. Of. Canımız 100 hadi. Hadi. Şunun mu canı fazla? Aynen. İkisini aynı anda öldürsem tamamız. Birini öldürürsek çünkü sıkıntı oluyor. Hayır. Hayır. Yes. Şükür. Çocuklar yeter ya. Oh! Yoruldum ya. Şimdi yaratık çıkacak, öleceğiz ha. Aa yok tamam, ilk chapter bitti bu. 10 dakikadır bak. Büyük ihtimalle kısmışımdır. 10 dakikadır burayla uğraşıyorum. Bu ne lan? Oğlum bak sen de çıkma, senin ağzına tövbe. Kafa mı almam lazım? Oradan büyük ihtimalle gidip kafa alacağım. Dur bakayım. Ha yok, o kafayı getireceğim buraya. Tamam. O kuru kafayı getireceğim buraya. Oradan da şey yapacağım. Adını siz söyleyin. Diğer kapıları açacağım. Oradan büyük ihtimalle parça marça bulacağız. Onun için şöyle hızlıca ilerleyelim. Şunu şuraya koydum. Şurası açıldı zaten. Şuradan bir gidelim. Checkpoint. Nerede lan?
Tamam, bitti bura. Güzel. Temizledik, güzel. Hoppa, 3 kişiler. Al kanka sen bunu. Hop. Hop. Al kardeşim. Dur kardeşim, geçme. Pat. Of. Bitti galiba orası da, tamam. Checkpoint'imizi de aldık. Ay ne diyorsun? O ne lan? Oğlum ben ne olduğunu anlamadım ki ya. Bunlar ne ya? Anlamadım da neyse. Büyük ihtimalle saniye ayarlı. Dun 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 olup patlıyor. Abi ne, kim ne derse desin tabanca en iyisi şu an. Hoppam. Hepsini patlattık, güzel. Ananı. Ne oluyor? Dur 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 dur. Anlamadım bu makinenin olayını da. Dur bakalım. Oğlum duvarın içine girdi lan. Bak bulduk lan. Alalım şunu. Burası neresi lan? Ha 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 ha, tamam. Oradan çıktık şimdi. Yok dur, yanlış geldik. Şu tarafa gideceğiz. Şöyle şu tarafa gideceğiz. Kapı hangisiydi lan? Ölün lan. Oğlum çok kalabalıklar lan bunlar.
Tamam. Kapı açılmış. Ha biz buradan geldik zaten. Tamam pardon. Şuraya gideceğiz biz. Gidebilirsek tabii. Headshot. Maviyi buraya koyacağım. Diğer kırmızıyı da getireceğim. Buraya koyacağım. Oyun sarıyor bu arada ya. Siz eğleniyor musunuz bilmiyorum ama ben çok eğleniyorum. Ben hiçbir zaman eğlenmedim oyunun videosunu çekmem zaten. Ya siz eğleniyorsanız sıkıntı yok. Ama ben eğlenmediğim sürece oyun oynamam ya. Pat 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 pat. Tamam çok güzel. Hoppa burası da ananı bitmemiş. Otomatikman hepsi patladı. Çok güzel. Aç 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 aç. Tamamdır. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet seviliyorsunuz.